Selamünaleyküm. Bugün sizle beraber Arduino projelerimize devam ediyoruz. Bugünkü projemizde Arduino Leonardo kullanarak klavye yapmayı size göstereceğim. Gerekli malzemelerimiz bir adet Arduino Leonardo, bir adet board ve şöyle ben iki tane buton kullanacağım ama siz istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Birkaç adet jumper kablo erkek erkek ve son olarak bir adet 1K'lık buton gerekiyor. Ve ister 220 ohmluk veya isterseniz 330 ohmluk direnç kullanabilirsiniz. Daha düşük direnç kullanabilirsiniz. Eğer ki projenizde çokça buton gerekecekse daha düşük direnç kullanmanızı tavsiye ederim. Hemen şöyle yapımına geçelim. Hemencik şunu bir şöyle çevirelim. Şöyle artı ve GND hattımızı takalım. Taktık. Şimdi şöyle diğer hattımızı da GND hattımızı geçirelim. Şöyle dursun. Bildiğiniz gibi butonlarımızda iki tane çizgi var. Bir tanesi direkt bacaklardan bacağa gidiyor. Öbürküsü de aynı şekilde bacaktan bacağa gidiyor. O ayrımları şöyle geçireceksiniz. Yani bu iki arası böyle olmayacak. Tam tersi şekilde o birbirinden ayrık olan yere takacaksınız. Sonra hemen şöyle 1K'lık direncimizi alıyorum. Buradaki amacımız bizim butonumuzda farklı farklı değerler analog pinimize göndermemesi için başka yerlerden kaptığı enerjiyi biz de bundan dolayı direkt GND hattımızı bağlayacağız ki buradan farklı bir enerji gitmesin. Yani bizim gönderdiğimizde 0 değerinde bir okuma yapacak. Hemen şu şekilde bir adet de artısını bağlayalım. Tamamdır. Şöyle görmüş olacağınız gibi diğerki butonumuzun GND hattına doğru bir adet direncimizi koydum. İster 220 ohmluk koyarsınız veya 330 ohmluk koyarsınız. Diğerinde ise hemen Şöyle ve bunu da hemencik şu şekilde şuraya bir takalım. Bu kablolar şöyle dursunlar. Son olarak bir analog girişinden çoklu pin okumayı göstermiştim. Hemen sağ üst köşeye o videoyu da koyuyorum. Direkt hemencik şunu taktım. Ve analog 0 pinimizi takıyorum. Şu anda olmuş olması gerekiyor. Hemencik bir yazılım kodlama kısmına geçelim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi kodlama kısmına geldik. Ve şimdi hemen başta şöyle görmüş olduğunuz gibi klavyemizin kütüphanesini yüklüyoruz burada. Ardından butonumuzun A0 pinine, analog pinine taktığımızı gösteriyoruz. Şurada görmüş olduğunuz gibi analog 0 pinine taktık. Sonra hemen bu kısım zaten bizim çokça analog, bir analog pininden çokça buton okuma şeyinden kalma videosundan. Burası komple aynı. Eğer siz butonlarınızı yükseltecek olursanız görmüş olduğunuz gibi buradaki durumları da yükseltmeniz gerekiyor. Hemen gene aynı şekilde sağ üst köşeye koyuyorum. Oradan daha fazla buton koyacağınızı, nasıl yapacağınızı size anlatıyorum. Void Setup kısmından klavyemizi başlatıp ardından da seri haberleşmeyi başlatıyoruz. Void Loop kısmından da hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi butonlarımızın değerlerini okutup ardından seri port ekranımıza yazdırıyoruz. Burası komple aynı şekilde seri port ekranına ait. Burada klavyeye basılan buton diyerek hemen şurada görmüş olduğunuz gibi yeni bir void yer açtık. Klavye diye. Buradaki klavyeyi void loop kısmına gönderdim. Özür diliyorum. Hemen şöyle geçeyim. Buradaki klavye kısmını hemen buradan çalışmasını söyledik. Ardından geliyoruz. Ve burada görmüş olduğunuz gibi if'i kullanarak eğer basılan buton 1'e eşitse yukarı tuşuna bas dedik. Eğer değilse else if kullanarak eşittir eğer değilse diyerek buton 2'ye eşitse aşağı ok tuşuna basmasını söyledik. Siz buradan hemen şu görmüş olduğunuz gibi burası 0. Siz burayı atlayıp buradan devam edeceksiniz. Yani şöyle şuradan. Mesela 3. butonumuz var. Şöyle 3. butonunuzu alıp istediğiniz bir tuşlara basmayı söyleyeceksiniz. Devam ediyoruz. Ve burada da zaten buton durumu 0 diyerek hiçbir butona basılmadığını gösteriyoruz. Ve son basılan butonumuzu da 0 olarak belirtiyoruz. Hemencik şöyle bir kablosunu takalım.
Yüklememizi yapıyorum. Yükleme bitti. Ve hemen şuradan seri port ekranımızı açalım. Görmüş olduğunuz gibi şu anda buton değerimiz 0 olarak gösteriliyor. Çünkü ve okunan değerimiz de 0 olarak gösteriliyor. Buradaki direncimizi çektiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi hemen buradaki çoğu sayı, şuradan aşağıya kaydırmayı bitirelim. Görmüş olduğunuz gibi 1023 farklı farklı sayılarda gönderim yapıyor. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi butonlardan birisine basılıyormuş gibi gösteriyor ve yukarı aşağı kaydırıyor. Hemen geri aynı şekilde takalım. Bu direncimiz bizim okunan değerimizi 0 olarak göstermesini sağlıyor. Şöyle basalım. Görmüş olduğunuz gibi 1022, 1021, 1023. Bu değer birinci buton. Hemen şöyle aşağıda birinci butonumuza biz yukarı tuşuna bas diye söylemişiz. Diğer butonumuzda da aşağı tuşuna bas demişiz. İkinci görmüş olduğunuz gibi. Hemen şöyle size göstereyim. Şu anda farenin şu şeyini gördüğünüz gibi aşağı tuşuna bastıkça aşağı doğru iniyor. Ve yukarı tuşuna bastığımızda da yukarıya çıkıyor. Bugünkü projemiz bu kadardı. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.